Herkese merhabalar, mutlu yıllar diliyorum sizlere. Sizin için bugün izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Hepinize şimdiden mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Bugün yılbaşı biliyorsunuz. Sizin için bugün tarot falı yorumlayacağım. Fakat kahve falında iki burcu paylaşmayı düşünüyorum. Hem Başak Burcu'nun hem de Terazi Burcu'nun falını paylaşacağım bugün sizlerle. Bu şekilde devam edeceğiz diğer burçları da. Burcunuzun Ocak ayı kahve falını izlemediyseniz Başak'a kadar olan kısmı baktım. Diğerleri de sırasıyla gelecek. Bugün Başak ve Terazi gelecek. Onları da kaçırmayın. Ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Ve şöyle hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Erken bir saatte çekiyorum arkadaşlar videoyu. O yüzden sesim biraz çatallı çıkıyor olabilir. <clears throat> O yüzden şimdiden kusura bakmayın diyeyim. Ve kartlarımızı seçelim. Evet. Şimdi öncelikle rüyalarınızdan yana mı dertlisiniz arkadaşlar? Yani şöyle de olabilir. Birkaç farklı seçenek var. Hepsini söyleyeceğim. Ya gördüğünüz rüyalardan memnun değilsiniz. Böyle çok hoşunuza gitmeyen, sizi tatmin etmeyen ya da kabus benzeri rüyalar görmek, rahatsız edilmek gibi. Ya uyuyamamak, uykunuzun bölünmesi, yani uyandığınız anda tekrar uykuya dalmakta güçlük çekmek gibi bir durum yaşıyorsunuz ki burada uykularla ilgili yakın geçmiş ve şu anda olan bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Bunun çözülmesi gerekiyor. Bu da şu an kendinizi psikolojik olarak biraz rahatlatmanız gerektiği mesajını veriyor aslında bizlere. O yüzden biraz daha kendinizi dinlendirirseniz, böyle zihninizi daha güzel düşüncelerle doldurursanız inanın düzene girecektir yavaş yavaş. Hemen devamında bir beklentiniz var mı arkadaşlar ilişkilere dair? Yani yakın, hızlı beklenilen bir şey ve bunun gerçekleşmesi diyor. Dört vadeden bahsettiği için dört gün olabilir. Ayın dördü, on dördü, yirmi dördü gibi bir tarihte olabilir arkadaşlar. Fakat bir şey var burada, ilişkilere dair beklenen bir şey var. Yani evliyseniz evliliğinize dair bir gelişmeyi tabii ki bize söyler. Fakat hayatınızda birisi yoksa da böyle beklediğiniz bir şey varsa bununla ilgili bir mutluluk yaşamak. Yani hiç ummadığınız birisi hayatınızdan çıkmış gitmiş, yeni yılınızı da kutlayabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bu aslında sizin karşı cinsten beklemediğiniz bir tavır görmeniz gibi bir durum, bir yakınlık görmeniz. Bir ilişkinin başlamasını da ifade edebilir tabii ki ama Daha çok böyle beklemediğiniz bir anda beklenilen, zamanında beklenilmiş bir şeyin olması gibi bir durum aslında. Bunu yaşayabilirsiniz. Ve devamında diyor ki siz yeni yıla inşallah içiniz rahat giriyorsunuz arkadaşlar. Daha yeni yılın ilk günlerinde bakın. Çünkü ilk birkaç haftadan bahsediyor, şu önümüzdeki birkaç haftadan. Sizin diyor karşınıza çıkacak. Yani bir ilahi adaleti yaşayacaksınız. Böyle bir oh çekeceksiniz. Derin bir oh çekeceksiniz. Bana bunu yaptılar ama kendileri de bunları yaşadılar diyeceğiniz bir şeyleri göreceksiniz veya haberi gelecek. Bu yüzden bir rahatlamanız var arkadaşlar. Yani içinizde sıkıntı, dert ettiğiniz, bana niye böyle dedi, niye böyle yaptı, hakkıma girdi vesaire. Hiç diyor kuşkunuz olmasın, merak etmeyin. E, ayrıca şunları da kapsar. Sizinle ilgili büyük konuşmuş, sizi kınamış birileri varsa bununla ilgili de e, kendi o laflarını yutması, size karşı bir mahcubiyet barındırması gibi bir durum. Ve parayla ilgili konularda çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar. Yani çalışmak dediğim, hani normal hayatta çalışmazsanız zihninizin aktif olarak çalışmasıdır. Ne yapabilirim? Bakın bu düşünceyi zihninizden hiç atmadan durmaksızın ilerliyorsunuz. Bunu görüyorum aslında. Ee, hani burada sürekli bir şeyleri var etmek, parayı aslında var olan parayı katlamaktan ziyade yok olan parayı var etmek gibi bir çabanız var. Acaba bir maddi bir kayıp yaşadınız, onu mu telafi etmeye çalışıyorsunuz? Yoksa elimde hiç yok, mecburen bir yerlerden var etmeye çalışıyorum dediğiniz bir şey mi var bilmiyorum. Fakat bununla ilgili para konularında ben şöyle bir şey de gördüm. Başkalarından tabii ki bilgi, fikir almak güzel bir şey ama çok da etkilenmemeye çalışıyorsunuz. Çünkü başkalarının fikirleriyle de zamanında hata yaptığınız olmuş sanıyorum. Sizin yanlış yönlendirilmeniz gibi durumlar. Bundan dolayı da e, para konularında biraz daha temkinlisiniz ve çoğunlukla başkalarının fikirlerinden esinlenip ama kendi başınıza hareket etmek gibi bir tutumunuz var. Karşılığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu emek vermek demektir ve emeğin karşılığını almaktır. Tabii para süreçleri öyle düşündüğünüz kadar hızlı ilerlemeyebilir ama geleceğini anlarsınız ya yaptığınız şeylerle, işte bu tarz durumlar olacak diyor. Ve hemen yanındaki kartınızda arkadaşlar bir sürprizden bahsetmiş. Beklenmedik duygusal ufak sürprizlere hazır olun diyeceğim. Burada bir anda gelebilecek mesajlar, hediyeler, çat kapı, bakın bir şeyler olabilir hayatınızda. Tam böyle e, sanıyorum ocağın ortası gibi. Yani çünkü aralığın son günü olduğu için bu biraz daha ocak ayı açılımı gibi oldu arkadaşlar. Burada bunu yaşayabilirsiniz. Tam orta tarihlerde özellikle e, böyle bir sürprizvari bir durumun gerçekleşmesi diyeyim sizin hayatınızda.
Evet, devamındaki kartınız da hayatınızda önemli bir bitiş yaşayacağınızı ifade ediyor aslında. Şöyle söyleyeyim, çok büyük bir durum olması gerekmiyor ama anlamı sizin için büyük olmuş olabilir. Yani bir şeyin farkındalığını yaşayarak bitirmek. Yani ben bu işi yapmak istemiyorum bundan sonra diyerek bunu bitirmeniz. Ya da bu insan toksik bir insan veya bu insan bana iyi gelmiyor dediğiniz birisiyle olan o ilişkiyi kesmeniz. İşte bir farkındalıkla geldiği için önemli olan bir bitiş yaşayacaksınız. Yine iki hafta gibi bir sürede, yani on beş gün içerisinde böyle bir durum yaşanacak. Ve hemen devamında da arkadaşlar birazcık daha kendinizi daha öngörülebilir gelişmelere hazırladığınızı söylüyor. Yani aslında net olmayan durumları hayatınızdan çıkarmak. Bir de hislerinizi çok fazla devreye sokacaksınız. Şimdi bu olay bana ne hissettiriyor? Yani bunun sonunu görebiliyor muyum? Yani böyle şeylerde hislerinize güvenerek yol alacaksınız. Mesela birisiyle tanıştınız, flört ediyorsunuz diyelim, değil mi? Bu insan bana güven veriyor mu mesela, ya da güvenmiyorsam niye güvenmiyorum? Bir açığını yakalamamışım, ne bileyim bir mesajını vesaire. Ama buna rağmen bu insan bana güven vermiyorsa bitireyim yol yakınken gibi, yani o sezgisel yol almak diyeyim. Bunu yaşayacaksınız hayatınızda. Bu illaki bitişler için değil, alacağınız kararlarda, yapacağınız şeylerde hem önünü görmeden e, hareket etmemek diyeyim. E, biraz daha kararlı da duruyorsunuz bu arada. Belki yeni yılla beraber yeni e, kararların, yeni bir duruşun ortaya çıkışıdır bu. Arkadaşlar fiziksel cazibenizde bir artış olacak ama bu daha çok, nasıl söyleyeyim ya işte çok güzel olmuşsun, çok ya böyle değil de içten gelen bir şey sanki. Yani yansıma olarak enerjinize yansımış. Anlatabiliyor muyum? Yani doğrudan işte ya saçının rengini değiştirmişsin de çok güzel olmuşsun çekiciliği değil bu. Bu daha kültürlü görünmek, daha olgun durmak, daha bilgili durmak. Yani duruşunuzla, konuşmanızla, tavrınızla dikkat çekmek diyeyim. E, bu çok daha önemli arkadaşlar. Dış görünüşü değiştirmek çok daha kolaydır ama o iç değişimi dışarı yansıtmak çok daha büyük bir zaman alır. <clears throat> Siz sanıyorum uzun bir süredir değişiyorsunuz ve bunun bu değişimin tamamlanması gibi bir durum aslında. Evet, teşekkür, özür. Bakın ben ne görüyorum? Sizin hayatınızda kim size ne yaptıysa inanın en fazla üç haftası var. Pişmanlıklar başlayacak. Fakat burada doğrudan illa birinin özür dilemesi gerekmiyor. Ama şu da var. Sizin yaptığınız bir şeyden dolayı size minnet duyması ve bu yüzden size bir teşekkür etmesi gibi bir durumu da ifade edebilir arkadaşlar. Yani birilerinin e, böyle size karşı minnet ya da dediğim gibi böyle bir utanma duygusu içerisinde olması ve karşınıza geçmesi diyeyim. Bu güzel bir şey çünkü çoğunlukla haklılığınızın ispatlanması gibi durumlar var aslında yaşayacağınız durumlar arasında.
Bir de maddi konularda şu bir ay içerisinde bir erkek tarafından destekleneceksiniz arkadaşlar. Bu baba figürü olabilir, kadınsanız eşiniz olabilir, erkek kardeşiniz, abiniz, eşiniz, sevgiliniz, yani bilemem ama var birisi böyle ya duruşu gereği varlıklı ya da şudur, parası çok fazla yoktur ama parayı var edebilme gücü yüksek olan birisidir arkadaşlar. Bu kişinin hem fikirlerinden etkilenmek olabilir hem de gerçekten maddi olarak da size bir destek sunabilir. Ama böyle bir desteği hissedeceksiniz son olarak. Bunu da söyleyeyim ve devam edelim ikinci destenizle de. Şimdi bu destenizden de sizler için dört kart seçelim. Evet, bakın karma çıktı. Yaşattıkları şeylerin karmasını yaşayacaklar diyor kartınız. Şurada ilahi adaleti söylemiştim. Burada da ilk kartınız olarak çıktı. Yani diyor ki çok bir vakti yok. O yüzden kafanıza takmayın. O bana şunu yaptı, bu bana bunu yaptı. Yanında kalacak mı? Hayır, kalmayacak. Kartınız kısa ve net bir mesaj veriyor. Çok kısa bir sürede karmaların yaşandığını bizzat gözlerinizle şahit olacaksınız, göreceksiniz. Evet, uzun ve yoğun bir tempolu çalışmanın ardından bir dinlenmeye çekildiğinizi gösteriyor. Bu şu demek aslında, dinlenmek tamamen, yani mesela ben çalışıyorsam işte üç günlük ben tatil aldım anlamında olmaz. Tabii ki bu da olabilir ama tamam, çalışırken o iş yükümün azalması da olabilir. Başka şeylere vakit ayırabilmem de olabilir. Ya da o iş yükünü azaltmam, işte kendime zaman ayırmam, bir şekilde onu telafi edebilmem ya da çok kısa bir anlığına da olsa, bir günlüğüne de olsa kendime bir izin vermem. Çünkü buna zaten ihtiyacınız varmış ve siz artık kendi ihtiyaçlarınızı çok daha iyi tanıyabiliyorsunuz. Eskiden belki kendinizi feda ediyordunuz birilerine ya da bir şeyler için, hep onları önceliklendiriyordunuz ama burada diyorsunuz ki önceliğim kendimim ve ben çok yorulduysam artık bir molaya ihtiyacım vardır. Bunu yaşıyorsunuz. Ve evdeki konular, evle ilgili, aileyle ilgili iletişim sıklığının da artması, görüşmelerin de artması demiş. Şimdi fiziken yakın mısınız, uzak mısınız bilmiyorum. Eğer ailenizden uzaktaysanız e, telefon görüşmelerinin yoğunlaşması, iletişimin sıklaşması diyebilirim. Ama aileniz yakındaysa daha görüşmelerin artması gibi bir durum söz konusu olabilir diyeceğim. Bu da yine iki üç haftalık bir süre zarfında olacak bir şey. Yani şu an hemen değil. Belki öyleyse bile yani şu iki üç hafta sonunda çok daha yoğun olacak. Belki onlarla ilgilenmenizi gerektirecek özel bir sebep olabilir. Hani aileyi bir araya toplayan bir sebep e, diyebilirim. Son kartınız çocuk aslında bir konuda masum olduğunuzun ispatlanmasından bahsediyor arkadaşlar. Kendinizi temize çekeceksiniz. Bir de içinizdeki çocuğun sürekli harekete geçmesi, daha böyle kimseye zararı olmayan isteklerin, arzuların öne çıkması diyeyim. Bunun da sizi birazcık daha başkalarından ayrışmış, daha sade bir yaşama doğru yol aldırması. Ve şöyle üçüncü destenizle de devam edeceğim.
Hemen buradan da dört kart seçelim. Evet. Birisi için kendinizden çok fazla ödün verdiğinizin farkına varmışsınız arkadaşlar. Yani böyle olmamalıydı. Ben bu kişiyi bu kadar önemsememeliydim. Onun için yaptıklarımın karşılığı bu muydu gibi size bir şeyleri söylettirmiş olabilir. Ama burada önemli olan şey şu. Farkına varmışsınız. Farkına vardığınız anda da bunu değiştirebilecek güce sahipsiniz tabii ki. Haliyle de değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir hasret, özlemek. Kim var? Uzakta mı kaldı? Sevdiğiniz mi? Uzakta bir ayrılık mı yaşıyorsunuz? Genel olarak gurbetteyim mi diyorsunuz bilmiyorum ama bir hasret duygusunun yoğun bir şekilde hissedilişi var şu on güne kadar. Özellikle böyle bir duygu şu anda yaşamıyorsanız yaşayacaksınız arkadaşlar. Ee, bu da diyorum ya, belki zorunluluklardan mecburen uzaktasınız ama böyle bir duygunun kendini hissettirmesi, yoklaması diyebilirim. Evet, bazı konularda yanıldığınızı fark edebilirsiniz. Yani dışarıdan görünüşte içinin aynı olmadığını fark etmek gibi. E, sadece insanların değil, bazı olayların, kurumların bile, mesela bazı iş yerlerine öyle bir hevesle gireriz ki dışarıdan böyle çok kurumsal, çok büyük bir şirket, çalışanlarına değer veriyor falan diye görünür. İçine girdiğinizde öyle olmadığını görürsünüz ve yanıldığınızı hissedersiniz. Bu bir insanla da ilgili olabilir. Bir olayın iç yüzünün de farklı olduğunu anlayabilirsiniz. İşte bu tarz durumlar yaşayacaksınız birkaç haftaya kadar diyor. Evet, iyileşme var. Şu an bir rahatsızlığınız varsa emin olun çok da uzun sürmeyecek, iyileşeceksiniz ama bu bir rahatsızlığınız yoksa, fiziken kendinizi de kötü hissetmiyorsanız yavaş yavaş bir iyileşme sürecine işaret eder aslında. Yani bir acının son bulması veya kendinizi kötü hissettiğiniz psikolojik bir durumdan arınmak gibi bir durum söz konusu burada da. Ve devam ediyoruz dördüncü destenizle. Hemen buradan bir kart seçelim. Evet, ilk kartınız kurnazlıklardan bahsediyor. Yani çevrenizde size karşı yapılmış o kadar yoğun, e, hani sinsi tavırlar diyeyim ama bunun farkında olmadığınız mı zannediliyor artık nedir, ama farkındasınız. Yani işte kendine fazla pay alma derdinde ama bunu anlıyorum zaten. Ya da şunu yaparak benim önüme geçtiğini düşünüyor ama anlıyorum. O sizin anlayıp anlamadığınızın belki farkında değil ama bu tarz insanları fark ettiyseniz sorun yok arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz, tanıyorsunuz artık. Haliyle kendinizi ondan nasıl koruyacağınızı da biliyorsunuz. Evet.
Bir yerde gerçekten olgunluğunuzla dikkat çekmek diyeyim. Ben söylemiştim şu gireceğiniz bir ortamda, evet yani bir ortamda değil genel olarak daha fazla dikkat çekmek ama bu fiziksel görünüşten ziyade içten de gelen bir değişim demiştim. İşte burada da bundan bahsediyor. Daha olgun bir insan olmanız, duruşunuzu bozmuyor olmanız, bir şeylerde daha olgun tepkiler verebiliyor olmanız, kendiniz de şaşırabilirsiniz. Ben bundan bir beş yıl önce olsaydı şimdi hiç böyle tepkiler vermezdim ama şimdi çok daha cool tepkiler verebilmek arkadaşlar. Duruşunuzun öyle olması diyeyim, tırnak içinde. Cool kelimesini tırnak içinde kullanıyorum. Böyle bir şey. Evet. Duygular konusunda kendinizi ifade etmiyorsunuz. Çünkü etsem de anlaşılmıyor zaten. Duyguların konuşulmadığı bir yerde misiniz? Ailenizde böyle olabilir, ilişkinizde yaşadığınız kişi romantik olmayabilir. Yani haliyle dile gelemeyen bir şeyler var ve bu hep içinizde kalıyor gibi anlatmamayı tercih ediyorsunuz. Ne istediğimi, ne beklediğimi, ne hissettiğimi anlatsam da anlamayacaklar zaten diyerek sanki bir yerlerde gerçekten susmayı tercih ediyorsunuz arkadaşlar. Ve devam edelim son destenizle de. Buradan da bir üç kart seçelim ve tamamlayalım. Evet, gizem. Üstünüzde bir gizemlilik çökmüş arkadaşlar. Neden? Neden? Siz biliyorsunuzdur o gizemin neden olduğunu. Çünkü demek ki artık eskisi kadar büyük uzun uzun açıklamalar yapmıyorsunuz ya da her yaptığınız şeyi haber vermiyorsunuz, göstermiyorsunuz. O kadar ortada değilsiniz. Haliyle gizemli bir havanız olmaya başlamış. Bu hem cinsleriniz ve karşı cins tarafından da dikkat çeken bir şey. Yani tek bir grup insana yönelik değil de sanki herkese karşı böyle bir havanız olmaya başlamış. Bu sizi daha çekici gösteren bir şey. Onu da söyleyeyim, belirteyim arkadaşlar. Yani çevrenizdeki o enerjinizin değişmesi, yükselmesi diyeyim. Bunu yaşayabilirsiniz. İkinci kartınız çabalamak. Değer verdiğiniz, emek verdiğiniz bir şeyle ilgili çok daha fazla bir çaba, yoğun bir çaba içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bunu almayı istiyorsam, bu hedefi istiyorsam kesinlikle çok daha fazla uğraşmalıyım gibi bir durum aslında bu. Çok yoğun bir çaba vereceksiniz. Bunu görüyorum. Ve son kartınızı düşüncelerle boğulmak. Arkadaşlar şu birkaç haftanın sonunda özellikle kendinizi yoğun bir düşüncenin akışının içerisinde bulabilirsiniz. Bazı şeyleri kafaya çok takmak ya da kafanızın içerisinde aynı konuları çok fazla döndürmek. Kendi kendine konuşmalar da bu dönemde başlayabilir. Lütfen arkadaşlar hiçbir düşüncenin içerisinde kaybolacak kadar zihninizde bu denli yoğun tutmayın. Çünkü iyi hissettirmiyor arkadaşlar. Sürekli aynı düşünceye yoğunlaşmak, sürekli aynı konuyu zihninizden tekrar tekrar geçirmek sizi bir noktada artık tıkar, yorar, bir yorgunluk hissedersiniz. O yüzden aslında son kartınızı uyarı kartı olarak da alabilirsiniz diyeyim. Ve bugün de sizin niyetinizle yorumladığım tarot falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.